Arkadaşlar bugün size S A yedi baston pusetin açılımını e, da göstereceğiz. Ürün size bu şekilde geliyor. E, burada görmüş olduğunuz gibi kilit var. Bakın şöyle çekeyim. Şu kilit. Bu kilit buraya takılıyor. Buradan çıkıyor. Böyle açtığınız zaman çekip şu şekilde açıyorsunuz. İlk önce burayı aşağı indiriyorsunuz. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi bakın burayı aşağı indiriyorsunuz. Buradaki şu aparat buraya geçmesi lazım. Tık diye ses gelmesi lazım. Yoksa oturmaz, tekerlekler havada kalır. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi burada emniyet kilidi. Bunu kapattığınız zaman gördüğünüz gibi bakın kilitleniyor, gitmiyor. Yokuş aşağı olan yerlerde kullanabilirsiniz. Ön tekerlekleri üç yüz altmış beş derece dönebiliyor. Sonra iç tarafında üç nokta emniyet sistemi var. Çocuk kesinlikle düşmez. Buralardan ayarlayabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz, boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve içi bunun oldukça yumuşaktır. Yumuşak bir süngerden imal edilmiştir. Onun için ayrıyeten pede de ihtiyaç yoktur. Ürünümüzün ön barem tarafı açılmıyor. Sabittir burası. Şu bölüm sabittir. Sonrasında tentesine, tentesi bu kadar. Yarım kapanıyor. Komple öne doğru gitmiyor. Çünkü bu ürün altı aydan sonra kullanılacak bir ürün. Çocuğun doğumundan itibaren kullanılacak bir ürün değil bu. Onun için çok fazla konforlu değil. Çocuk yürümeye başladıktan sonra veya yürümesine bir iki kaya, bir iki ay kala kullanması gereken bir ürün. Ve e, yatma pozisyonunu göstereceğim size. Bu şekil en dik pozisyonu bu şekil. Evet, şuralardan çektiğiniz zaman aşağıya bakın iki tane yerden çektiğiniz zaman komple yatırdık. Komple bu şekilde yatıyor. Yani dümdüz olmuyor. Hafif eğimli oluyor. Çocuk hafif eğimli yatıyor. Bu en son yatış pozisyonu bu. Alttan birazcık kaldırıyorsunuz. Bu yarım yatar pozisyonu. Bu da dik durur pozisyonu. Bu üç kademede kullanabiliyorsunuz. Ürünün kapatılması çok basit. Kapatmanız için ilk önce burada biraz önce göstermiş olduğum dişliği ileriye doğru itiyorsunuz. Bura bu şekil yukarıya kalkıyor. Sonra görmüş olduğunuz gibi bunu da yukarıya doğru itiyorsunuz. Ve ayağınızla şuraya da bastırdığınız zaman ürünü şu şekil pratik bir şekilde ufak bir hale geliyor. Ve buradan şurada görmüş olduğunuz, biraz önce de göstermiş olduğumuz kanca var. Bu kancayı da burada bunun karşılığı var. Bakın şu şekil.
Bu şekilde takıyorsunuz ve tamamdır. Daha da açılmıyor. Tekrar açacağınız zaman da buradan çekiyorsunuz, yukarıya kaldırıyorsunuz. Olayı tamamdır. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.